Arkadaşlar bugün sizlerle Minecraft Survival oynuyoruz. Yanımda kim var? Adı neydi? Steve var yanımda. Selamünaleyküm. Hoş geldin Steve. Hoş bulduk. Steve gel bir buraya. Sen odun kır şimdi. Böyle ağaç falan yap. Crafting table yap. Ondan sonra kazma yap. Ben de kıracağım, kazma yapacağım. Ma ev yapacağız, tamam mı? Arkadaşlar bu arada like atmayı, abone olmayı unutmayın. Konuşurken lazım var. Tamam. Bu odun niye kayılmamış? Dümeci... Ne vuruyorsun? Klasik devre açsana. Oyun dondu. Oyun lütfen videoda donma, tamam mı? Steve. Al şu kazmayı taş kır. Arkadaşlar burada Steve'im arkadaşım. <laughs> Abi. Arkadaşlar bu arada like atmayı, abone olmayı unutmayın tekrardan. Şöyle taş kırayım. Arkadaşlar birazcık taş kırayım, geliyoruz. Evet arkadaşlar biz topladık. Bayağı da odunumuz oldu değil mi Steve? Cevap vermedik galiba. Yazıyor galiba. Taşımız oldu. Kaç tane oldu senin? Taşımız oldu. otuz bir tane olmuş.
Şöyle taş kırmaya devam edeyim. Crafting nerede? Şurada. Şu ağacın şu tarafıydı. Kırayım şöyle. Bayağı oydu benim de. Arkadaşlar bir dakika. Steve. Bir, biraz uzaklaşsanız. Arkadaşlar bu arada Steve diyor yememi istiyorsanız yorumlara besledin, tamam mı? Arkada ya, taş topluyoruz. Biz de şöyle. Ben koyun kesmeye gidiyorum. Tamam. Altı tane yün toplasan yeter. Arkadaşlar bu arada donabilir. Ses nereden geldi? Şöyle. Arkadaşlar bu arada sesim geliyor mu? Yorumlara yazın. Bazen sessiz konuşuyorum. Şöyle ihtiyaçlarımızı yapayım. Fırın yapmamız gerek. Taş kazma gerek, demir kıracağız. Biraz daha yap. İki tane de şundan yapayım. Antiküs. Steve! Steve! Taş. Ben ta, gel kıyıt verdim sana taştan. Bekle. Sonra sen başlan. Bu arada nereye X almışsın? Şurayda. Aa, odunun bitmeye başlamış. Biraz odun. Git. Gittim böyle. Arkadaşlar. Bu arada bu görsel videosu attım bundan önceki oyunu izleyin. Ona da like atın, emek var. Buna da like atın.
Lütfen like atın. Ya kendisi gibi like istiyorum. Steve, hayvanın canını acıtma. Onlar da yaşamış. Bu Steve de kaç diyor oynuyor ben bilmem. İnsaya şimdi şimdi başlama İnsaya ya yönüme. Buraya güzel bir ev yaparız. Steve gel. Steve. Şimdi sen göre bu buradaki ters suyu suya bu, suya kadar tersiyi temizle. Suya kadar. Buradan başla temizlemeye başla. E, ev yapacağız. Ama arkadaşlar bu bölümü ev yapıp bitireceğiz. Ev yapacağız de akşam oluyor. Steve yatak yap yatak. Zombi geliyor. Gelin bakayım. Ben şimdi bir kere size arkadaşlar zombilerden sevmeyenler buraya gidin. Aa şey şey çiçekler. Ben sevmek. Steve. Dikkat et, creeper var. Ne gün? Sabaha kadar dayanabiliriz. Steve önüne gelen zombiyi yok et, tamam mı? Steve. Şöyle. Oyunda Arkadaşlar bu Stars'a devam mı edeyim yoksa Survivor'a mı devam edeyim? Ya siz Steve güzel ev yapıyor. Arkadaşlar Steve'i sevmeyen hadi şakası. Ya da arkadaşlar Steve'i sevdiniz mi? Sevdiyseniz ya kadın, sevmediyseniz yorumlara yazın.
Lan oktu var. Ben şimdi. Arkadaşlar bu kanalı büyük yerde izlesin, küçük yerde. Ama çocuklar için değil. Arkadaşlar size bir soru sorayım mı? Hesap ettiğiniz zaman kafa oynadınız mı oynamadınız mı? Ömer yazın. Ben Steve'e yardım ediyorum burada. Gitmedi. Steve'in zombi hali gibi bu da. Hiç ben de var. Bu ilk oynayabiliyorum, o yüzden saydım. Bir şey söyleyeceğim. Ben galiba gıcık olmuş. Steve kapı yap kapı. Bir işe yarar. Sonra gideyim. Gel bakayım zombi. Zombi kardeş. Odun bitti. Odun o zaman klasik table'ı sen koy oraya bir yere. Klasik table'ı koy. Ben ağaç kıracağım biraz. Bir dahakine bölümde ev tamam. Tamam. O zaman böyle müsait bir yere eve gir. Bu video bitireyim ben de. Böyle iki tane koy. Belki bölümde kıyıyoruz. Yani arkadaşlar siz atın, abone olun. Yardım edin. Daha gelmesin. Arkadaşlar videoyu like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu videodan bu kadar. Görüşürüz.